Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce size şu manzarayı bir göstereyim. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin en şerlisinden en dindarına, bütün insanlara, bütün Ademoğullarına, Peygamberimizin bütün ümmetlerine, inanan inanmayan bütün ümmetlerine Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzur, esenlik, hayrı, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan, Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Bismillah Hafızul Vekil, Bismillah Tevvabul Gafurul Afu, Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillahul Camiul Hafızul Valiyul Şehidul Alimul Hakul Nurul Hadiul Bariul Dar. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh, radıyallahu anh'a, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha azimuşan. Allahu Ekber. Etiyatu lillahi ve salavat ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu Resulullah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azabennar. <clears throat> Rabbena firli vel valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin.
Ey kardeşlerim, bu videomun başlığı sanırım şöyle olacak. İsrail, Ermenistan, Amerika bir suç işlerse, onların içinde bir suç işlenirse, o fertler, onların fertlerinden biri bir suç işlerse, Rabbim Celle Celaluhu Azze ve Celle hesabını menzile sorar, bizim Müslüman din adamlarına sorar. Rabbimiz Celle Celaluhu Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim Azimuşşan'da bizlere emretmektedir, önde gelenlerimize tebliğ ediniz diye bizleri vazifelendiriyor ve emrediyor. Ey kardeşlerim, biliniz ki başka dine mensuplar henüz Müslüman olamamışların işledikleri suçların cezasını biz Müslümanlara Rabbim soracaktır hesabını. Çünkü bizler tebliğ etsek, bu güzel, bu cazibeli dinimizi yaşayabilsek, biliniz ki yeryüzünde imana gelmeyecek en şerli kişi de dahil yeryüzünün en şerlisi kimse kalmaz ey kardeşlerim. Sizlere bu sözümü, <clears throat> bu iddiamı şu şekilde netleştireyim inşallah. Şimdi bir gün bir evliya zat radıyallahu anh yolun kenarında 2-3 kişiyle ayaküstü sohbet etmektedir. Tam o anda şeytan oradan geçmek üzereyken onu görünce der ki, o evliya zatı görünce der, bu kişi dinini öyle bir güzel yaşıyor, cazibeli yaşıyor ki beni cezbeder, bende insanları kandıracak hal mecal bırakmaz diyerekten güzergahını değiştiriyor, yolunu değiştiriyor, dağların arkasından sıvışıp gidiyor. Ey kardeşlerim, <clears throat> eğer lanetli olan şeytan bunu diyorsa, siz yeryüzünün en şerlisi de olsa nasıl diyebilirsiniz ki doğru yola gelmez? Şimdi Bir de şu Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaletinden bahsedeyim biraz. Ve konumu tamamlayayım inşallah. Bu kadar bilgi sanırım yeterli olacaktır sizlere. Biz onlara tebliğ vazifemizi yapsak, belki de o cazibeli dinimizin güzelliklerini yaşasak, biz önde gelenler, üstadlarımız onlara aksedebilirse, nakşedebilirse, inanınız ki yeryüzünde doğru yolu bulamayacak hiç kimse yoktur denebilir. Şimdi ey kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh halife iken, cumhurbaşkanı iken kurtlar, kuzular iç içe gezermiş. Çoban bulunmazmış sürülerin başında. Herkes sürüsünü otluğa bırakırmış. Başında kimse olmazmış. Kurtlar içinde gezer, sürüye kuzulara dokunmazmış. Bir gün bizzat bir yoldan geçerken bir sürü oradadır. Bakar ki sürüye bir kurt saldırdı kuzunun birine. Der sanırım Ömer'i kaybettik, Ömer vefat etti sanırım der. Kardeşlerim, 15 dakika geçtikten sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın selası vermeye başlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh yaşarken, halifeyken kurtlar bile kuzuya karışmaz. Kurtla kuzu iç içe gezip dolaşırmış ama kurtlar sürüye dokunmazmış. İşte böyle bir adalet mevcutmuş o zamanlar. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin en şerlisinden en dindarına herkese Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzur, esenlik, hayrı, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Rabbim Celle Celaluhu inşallah, inşallah biz bütün yeryüzüne, bütün insanlara, en şerliden en dindara, herkese şeytana karşı zaferler nasip eyler. Her iki dünyamızı cennet eyler. Her iki dünyada bizleri darda sıkıntıda koymaz. Bizleri kulluk Kulluk vazifelerinin bilincine varacağımız, kulluk vazifelerimizin bilincine varacağımız yola sevk eyler ve kulluk vazifelerimizin bilincine vardırır ve uygulamamızı nasip eyler inşallah. Ki bu bizim elimizdeki bir şey. Rabbim Celle Celaluhu kimseye kötü kader vermez, şer vermez, hep iyilik verir. Bütün iyilikler Rabbimizdendir. Kötü kader ve şer, biliniz ki sizin nefsinize ve şeytana uymanızla sizi bulur. Eğer doğru yol üzereyseniz yine de size şer bulaşıyorsa, şer dokunuyorsa, isabet ediyorsa, bu da Rabbimin size bir ikramıdır. Başkaları tarafından size şer geliyorsa, musibet, bu da Rabbimin Celle Celaluhu Azze ve Celle'nin size bir ikramıdır. Ona sabredip <coughs> sevap kazanasınız diyedir ki. Sorarım size ey kardeşlerim, bütün kainatı hürmetine yarattığı Rabbimizin, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatına bir göz atın. Bütün peygamberlerden daha çok musibet kendisine dokunmuş. En çok musibete uğrayan bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ki. Çünkü ama Allah'ın Celle Celaluhu'nun en sevdiği yaratık, şu kainatta en sevdiği en sevdiği kulu ki ne Cebrail aleyhisselam ne başka, sadece Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Daha hiçbir şey yaratılmadan bütün kainatı, her şeyi Rabbimiz Celle Celaluhu Azze ve Celle <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine yaratmıştır. Sorarım size, bu kadar sevdiği, bütün kainatı hürmetine yarattığı peygamberine musibet dokunuyorsa, biliniz ki musibet eşi bulunmaz bir ikramdır, bir nimettir ki. Çünkü ona sabredip sevap kazanasınız diyedir ki. Eğer kötü bir şey olsaydı peygamberimizden engellerdi Rabbimiz Celle Celaluhu Azze ve Celle musibetleri, zorlukları, şerleri, yani sıkıntıları. Bu da bize bir örnektir ki musibet, kötülük, zorluğa bizim şer gözüyle değil, eğer doğru yol üzereysek, Rabbimizi seviyorsak, Rabbimize kendimizi sevdirmişsek, sevdirmeye çalışıyorsak, bize gelecek olan musibet, biz sabredip sevap kazanalım diye doğru yol üzereysek, hiçbir yanlışımız yoksa, bu gelen musibet gözüken şeyler bizim sabredip sevap kazanmamız içindir ki. Bize bir eşsiz bir ikramdır, bir nimettir ki. <clears throat> Sahabiler radıyallahu anh kendilerine bir gün bir sıkıntı, musibet gelmeyince hüngür hüngür ağlarlarmış, kadınlar gibi ağlarlarmış. Ya Rabbim, biz ne günah işledik de artık bize musibet gelmiyor, biz neye sabredip de sevap kazanacağız diye ağlarlarmış. Tabii ki bizlerin hem bu dünyada hem öbür dünya için Ya Rabbim bize bu dünyada da öbür dünyada da hayır nasip eyle, hayır ver dememiz lazım. Eğer bunu yapıyorsak ve geliyorsa da o bir eşsiz bir nimettir, ikramdır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.